Altın derslerine hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere gümüş işlemeyi göstereceğiz. Cep telefonlarının tuş takımları arkadaşlar. Şöyle gösterelim size. Gördüğünüz gibi cep telefonlarının tuş takımlarında gümüş madeni vardır. Bu gümüşleri şimdi işleyeceğiz arkadaşlar. Karışık maden atacağız beherimizin içine. Örnek veriyorum, gümüş bir yüzük. Bunu da eriteceğiz. İşte gümüş küpeler gördüğünüz gibi. Bu gümüşlerden saf gümüş elde edeceğiz arkadaşlar şimdi. İlk olarak şunu yapıyoruz. Malzemelerimizi beherimizin içine boşaltıyoruz arkadaşlar. Şöyle kamerayı yakına alalım, gösterelim. Evet, şöyle. Bunlar hep arkadaşlar gümüş kaplamadır. Bunlar da gümüş var arkadaşlar. Cep telefonlarında gümüş var. Gördüğünüz gibi şu yüzüklerimizi de atıyoruz. Bunu da attık. Başka bir madenimiz var mı? Tamam. Şimdi arkadaşlar birazcık madenimizin üzerine su ilave ediyoruz. Suyla dolduruyoruz. Evet. Yeterli. Ve şimdi nitrik asit atıyoruz arkadaşlar. Madenimizin üzerine. Çünkü nitrik asit gümüş madenini eritir. Şöyle yavaş bir şekilde. Evet, birazcık attık. Şimdi arkadaşlar gümüşlerimiz eriyecek ve bize sıvı halde mavi bir sıvı çıkacak. Bu sıvının içinde arkadaşlar gümüş olacak. Evet, yeterli. Şimdi bu birazdan eriyecek ve erimesi bittikten sonra bunu süzeceğiz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi zaten hemen rengi değişti. Şöyle bakın, tekrar göstereyim ben size. Yavaş yavaş tepkimeye giriyor. Ve birazdan yaklaşık bir yarım saat sonra tamamen gümüşlerimiz erimiş olacak arkadaşlar. Evet, şimdi erimeye bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, gümüşlerimiz eridi. Sıvımızın rengini görüyorsunuz. Tam mavi olmadı, biraz yeşilimsi, fazla bakır oranı yokmuş madenlerimizde. Şimdi bunu bir süzgeç yardımıyla diğer beherimize süzüyoruz. Şu anda arkadaşlar bu saf gümüş suyu. Gördüğünüz sıvının içinde gümüş var. Nitrik asit gümüşü eritir arkadaşlar, bunu unutmayın. Kral suyu da gümüşü içine almaz. Yani gümüş yapmanın değişik formülleri var. Yani birçok formülle yapabilirsiniz. Ama en basit formülü nitrik asite atıp eritip madeninizi tuzla ya da hidroklorik asitle çökertmektir. Şimdi birazdan asitimiz süzsün, sıvımız. Bunun çökertme işlemini yapacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gümüşlü suyumuz hazır. Süzdük beherimizden süzgeç kağıdıyla temiz bir şekilde hazırladık. Şimdi ister tuz ile çökertin gümüşü, ister tuz ruhuyla çökertin. İki şekilde de çökertebilirsiniz. Birazcık ilave edelim. Asitimizin üzerine arkadaşlar şöyle göstereyim. Tuzumuzu atıyoruz. Gördüğünüz gibi hemen şöyle göstereyim. Gümüş hemen arkadaşlar çıktı ve karıştıralım birazcık. Bunu hidroklorik asitle de yapabilirsiniz. Çünkü kral suyu gümüşü içine almaz. Şöyle gösterelim tekrar. Bakın bir de hidrolik atalım içine. Hafiften birazcık. Gördüğünüz gibi hemen rengi değişti. Şu anda gümüş arkadaşlar beherimizin dibine çökecek ve yıkamasını yaptıktan sonra saflaştıracağız arkadaşlar. Suda kaynatarak iyice saflaş. Kimisi çinko kullanır. Biz çinko kullanmıyoruz. Bizim derslerimizde çinko gibi, çünkü çinkonun pisliğiyle uğraşmıyoruz arkadaşlar. Biz her türlü altın, gümüş malımızı, madenimizi tertemiz bir şekilde çökertiyoruz. Bunun formüllerini zaten bizden ders alan arkadaşlara veriyoruz. Bizden eğitim al, bu işi yapmak istiyorsanız, bizden eğitim almak isteyen insanlar bize Facebook, YouTube, Instagram, TikTok hesaplarımızdan ulaşabilirler. Gümüş, altın madenlerini siz de kendiniz bizim yaptığımız gibi evimizde yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi malımızı bırakıyoruz çökmeye. Bir 10-15 dakika sonra zaten çöker. Eritme işlemine geçeceğiz. Bunu da size göstereceğiz. Evet arkadaşlar, gümüşümüz çöktü. Şimdi gümüşümüzü diğer beherimize süzüyoruz. Gümüş madeni zaten altta kalır arkadaşlar. O da ağır bir maden olduğu için. Gümüşümüzü süzdükten sonra arkadaşlar bunu yıkamasını sıcak suyla yapıyoruz. Ve diğer asitikten yani asit miktarını gümüşten ayırıyoruz. Sıcak suyla kaynatıp daha sonra kurumaya alıyoruz arkadaşlar. Kuruttuktan sonra zaten saf gümüşümüz ortaya çıkacak. Biz çinko kullanmıyoruz. Çökertmek için tuz ya da hidroklorik asit kullanabilirsiniz. Gümüşümüz dipte görünecek bize. Neler erittik arkadaşlar? Gümüş bir yüzüğümüz vardı, erittik. Telefon boardlarını erittik. Yani tuş takımlarında az da olsa miktarda gümüş madeni var. Bu madenleri erittik ve gümüş madenini şimdi oluşturacağız.
Evet, şimdi gümüşümüzü süzdük. Şöyle göstereyim ben size. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Şu anda bu gördüğünüz kütle çamur gibi olan şey gümüş. Saf gümüştür arkadaşlar. Şimdi bunu birkaç kez sıcak su yardımıyla yıkıyoruz. Daha sonrasında kurutma işlemini yapıyoruz arkadaşlar. Gümüşümüzü yıkadık birkaç kez. Yani nitrik asitten temizledik. Gördüğünüz gibi bembeyaz bir şekilde gümüşümüz duruyor. Bizim şimdi özel gümüş bir formülümüz var. Yani gümüşü saflaştırmada kullandığımız formüllerimizden biri olan işte gümüş toksin diyeyim size. Birazcık sıcak su ilave ediyoruz arkadaşlar tekrardan. Sıcak suyumuz. Şimdi arkadaşlar gümüşümüzü biz ne yapacağız? Karartacağız. Evet, birazcık gümüş klorürümüzden atıyoruz. Kendimiz oluşturduk bunları arkadaşlar. Şöyle gümüş klorürümüzü attık ve gümüşümüz arkadaşlar şu anda saflaşıyor. Bu tamamen saflaşacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Gümüşümüz yıkanıyor arkadaşlar şu anda. Yani çinko minko kullanmanıza gerek yok. Çinkoyu bile temizleyeceğim diye uğraşıyorsunuz. Böyle şeylere hiç gerek yok arkadaşlar. Gümüş klorür kullanaraktan gümüşünüzü saflaştırabilirsiniz. Tekrardan şöyle gösterelim. Evet, görüyorsunuz. Gümüşümüz kendi rengini, gümüş rengini aldı. Evet, şimdi bunun çökmesini bekleyip tekrardan kurutup eritme işlemine geçiyoruz. Gümüşümüzü hafiften kuruttuk. Tam kurutmamıza gerek yok. Şöyle gösterelim. Topak topak. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar gümüşümüzü. Saflaştırdık zaten. Hani çok böyle kurutmamıza gerek yok. Zaten kendisi kütle halinde oluyor. Şimdi bundan bir parça alıp şöyle patatesimizin içine koyacağız arkadaşlar. Şöyle alayım ben şu parçamızı. Böyle atayım. Hepsini yapmamıza gerek yok zaten. Şöyle sıkıştırayım hatta. Bir parça daha alayım sizin için. İyice olsun madem. Evet. Şöyle gümüşümüzü iyice sıkıştırdık. Sıkıştıralım. Evet, yeterli bu. Gerisi kalsın. Birazcık boraks atabiliriz arkadaşlar üzerine. Şöyle sıvılaşması için. Zaten gümüşümüz yaş şu anda. Şöyle potomuzu koyalım. Evet, şimdi eritme işlemine geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gümüşümüzü eritiyoruz. Yavaş bir şekilde. Zaten şimdi kuruyacak bu. Evet, pürmüzümüz bir anda açtı zaten kendini.
Evet, şimdi yavaş yavaş kurumaya başlayacak tamamen. Ve daha sonrasında saf gümüşümüzü elde edeceğiz arkadaşlar. Gümüş yaşı olduğu için hızlı bir şekilde de pürmüzle verebilirsiniz. Ateşi yüksek oranda verebilirsiniz. Zaten hemen kütle haline gelecek. Gümüş 600 derecede erir arkadaşlar. Öyle altın gibi zor değildir erimesi. Daha kolay eriyen bir madendir. Altına göre kütlesi biraz daha hafiftir. Yani çok zor bir işlemler yok gördüğünüz gibi. Hani siz de tekrardan söyleyeyim, bu işlemi yapmak istiyorsanız, bu eğitimi almak istiyorsanız bizimle irtibata geçin. Facebook, YouTube, Instagram ve TikTok hesaplarımızdan bize ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar kendi evinizde kendi madeninizi oluşturup gidip bunları satabilirsiniz. Evet, şimdi gümüşümüz erisin bakalım. Evet, gümüşümüz erimeye başladı arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz şu anda. Evet, şimdi kütle haline gelecek. Ufak da olsa bir gümüş madeni elde edeceğiz arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz nasıl eridiğini. Biraz daha boraks atabilirim iyice toparlansın diye. Şöyle göstereyim. Evet. Boraks temizlik üründür arkadaşlar. Madenleri eritirken hem temizliğini yapar hem sıvılaştırmasını kolaylaştırır. Evet, birazcık daha borakslayalım son kez. Evet, gümüşümüz ortaya çıktı. Şimdi arkadaşlar tam rengini alacak.
Evet. Şöyle yakınlaşalım kamerayı. Arkadaşlar görüyorsunuz. Gümüşümüz rengini aldı. Şimdi tekrar bunu bir suyun içine atalım. Evet, şöyle gösterelim. Görüyorsunuz. Ve suyumuza bandırıyoruz arkadaşlar. Soğumasını sağlıyoruz bu şekilde. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi saf gümüşümüzü elde ettik. Yine boraks var. Tekrardan bunu saflaştırabiliriz. Onu da şöyle gösterelim tekrardan. Evet, şimdi gümüşümüzü arkadaşlar yuvarlak hale getirmeye çalışacağız. Tekrar düzeltmesini yapıyoruz. Borakstan arındırıyoruz. Aynı altında yaptığımız işlemi arkadaşlar buna yapıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi hemen toparlanmaya başladı. Boraksını akıttık arkadaşlar şu anda. Şimdi döndüreceğiz. Evet, görüyorsunuz. Yuvarlak kütle haline getirdik. Evet, gümüşümüz hazır arkadaşlar. Şimdi bunu tekrar suyumuzun içine atacağız. Zaten kendisi kayıyor. Tekrardan alalım. Arkadaşlar saf gümüşümüz. Gördüğünüz gibi. Şöyle de göstereyim. Arkadaşlar bu saf gümüştür. Yani elektronik eşyalardan gümüş elde edebilirsiniz kendi evinizde. Bizim yaptığımız gibi. Bunu doğru formüllerle yaparsanız gümüşünüz arkadaşlar pırıl pırıl bu şekilde çıkmış olur. Evet arkadaşlar, gümüşümüzü oluşturduk. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl. Şimdi bir tartalım bakalım kaç gram gelmiş gümüşümüz. Şöyle terazimize. Evet. Evet, 3.4 gram gümüşümüz arkadaşlar. Yani nelerden aldık biz bunu? Zaten tamamını yapmadık. <laughs> Yaklaşık geri kalanı da burada.
Yani hepsini yapsaymışız bir 10 gram gümüş elde ederdik. Yani bu bize yeterli. Size göstermek amaçlı. Gümüş nasıl saflaştırılır? Tutup da çinko ile vesaire uğraşmayın arkadaşlar. Yaptığımız doğru formüllerle kendi gümüşünüzü kendiniz bu şekilde oluşturabilirsiniz. Tekrardan söylüyorum. Bize Facebook, Instagram, TikTok, YouTube hesaplarımızdan ulaşıp bu eğitimlere katılabilirsiniz. Arkadaşlar bizim yaptığımız iş şehir madenciliğidir. Kendimize, kendi madenimizi evimizde oluşturarak gidip satmaktır. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.